Beni nereye götürüyorsun bu akşam?
Nereye istiyorsun?
Hadi caddeye gidelim. <laughs>
Dur gitmeden bak.
Sağ taraf cadde olsun, sol taraf yol.
Şuradan bir, şuradan bir A T M'ye uğrayalım.
<laughs> Para çekmem lazım.
<laughs>
<laughs>
Bankamatiğe uğrayalım şu an.
Aa, param bitmiş.
Ha? Aa!
<laughs> Ya çok kötü. Aa, iki yüz on.
Aa!
<laughs>
Ya bak ara ben ben çok seviyorum ha bu havaları.
Şunu sökelim ya. Ben de çok seviyorum bu havayı. Bu havada işte sahilde yürüyeceksin. Sahili çok özledim ben ya. Hadi gel bir sahil turu yapalım da öyle gelelim.
Al sana sahil. Al sana sahil bak.
<laughs> Şuradan hadi bir tur atıp dönelim. Tamam, sadece şuradan dönüp git, gideceğiz. Tamam, söz mü? Serkan, yanıyor çamaşırların.
Ha baktım ya, sağ ol, teşekkürler.
Bir şey değil.
Bak şu Serkan'la çok yüz göz olma.
Çok göz göz değilim. Bana de bugün bir şey rica etti. Bakar mısın dedi. Bakarım dedim. Dedim bak, bakamam dedim. Çamaşırlarım yanıyor mu bak dedi de.
Bunlar ne oluyor? altı yedi kişi oldu mu nasıl sesleri çıkıyor biliyorsun.
O ne ne ya? Ben de hepsinin kim ne olduğunu biliyorum yani.
Tamam. Ee.
Aa, Beşiktaş sahile geldik.
Aa!
Aa! <laughs> Aa! Yapma dur bak, Allah korusun içine düşeriz. Hadi gel çıkalım.
Nereye?
Sen şey bilir misin? Beşiktaş sahilde en köşede bir kafe var.
Hı.
Onun hemen karşısında bir boşluk var, ayaklarını sallıyor herkes.
Hı.
Ben bazen oraya oturup ayaklarımı sallarım böyle.
Hadi.
Biraz Beşiktaş sahilde duralım.
Ama soğuk. Hadi. Hastayım ben.
E tamam, bir de Üsküdar sahile gidelim ondan sonra.
Tamam oradan geçelim hadi.
Kız Kulesi'ni de görelim. <laughs>
Kız Kulesi'ni de mi göreceksin?
Ha, bir de şuradan Kız Kulesi'ne bakalım. Kız Kulesi neresi olsun?
Bak şurası.
<laughs> Doğru.
Oraya bir küçük Kız Kulesi koyalım mı?
Aa, yapalım mı?
Değil mi? Oraya koyalım.
Evet.
Bir Kız Kulesi koyalım. Altara söyleyelim yapsın koyalım.
Tamam.
Burası da Üsküdar sahil olsun. Bir de bank koyalım buraya.
Tamam burası.
Hı?
Aa, olur. Tamam, burası Kız Kulesi olsun.
Değil mi?
Burası Çay Ocağı.
Orası da Beşiktaş olsun.
Tamam orası. Aa bak, Beşiktaş'taki o şeye de benzemiyor mu zaten orası?
Evet. İskele.
İskele.
Vapur iskelesi.
Vapur değil işte, o köşe, o kafenin olduğu yer, yere değil.
Tamam şuraya o zaman Altar'a söyleyelim Kız Kulesi'ni koysun.
Hadi gel Kadıköy'e gidelim şimdi de. <laughs>
Kadıköy'e mi gidiyoruz?
Aa, Haydarpaşa Tren Garı neresi olsun? Aa, orası burası olsun. Orada da var ya bu şeylerden, ağaçlardan. Burası da Haydarpaşa Tren Garı olsun. Bunlar iyi çalışıyor.
Hadi girelim.
Üşüyor musun? Ha?
Hadi girelim.
Üşüyorsun sen, gel hadi hasta olma gidelim.
Ay.
Hay. Aa, geç oldu. Tüh, otobüs. Otobüs saati <laughs> bitiyor.
Otobüs kaçıyor, otobüs. Koş.
Saat on ikiyi geçti.
Metro kapanıyor.
<laughs> Yok. Aa, metrobüs var.
Metrobüs mü?
Evet, yavaş ol.
O metrobüs benim eve gitmiyor. <laughs> Metrobüs benim evimin oradan geçmiyor.
<laughs>